Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Clash of Clans'ın yeni bir bölümünde karşınızdayım. Goblin saldırısı yapacağız. Goblin deposunda var. Arkadaşlar bir dakika. Geri döndüm arkadaşlar. Burada sıkılınca böyle yemeyiz. Hmm, güzel. Ama bu adamın savunması çok güçlü. üç bin iki yüz buraya dalıyoruz. Hı, tamam. Nerede arkadaşlar? Koş koş koş, her yerden çıkalım hepsini. Dal dal dal. Dur abi. Orayı da alsınlar. Abi ya yenilirsem gümüş lige düşeceğim. Güzel abi. Abi alamadık ya, o kırkta kaldı. Gümüş lige düştük. Aa düşmemişiz. Abi çok çok mutlu oldum düşmedik diye. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla Clash of Clans gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar ve ne saldırısı yapacağımı da bana yorumlarda yazın. Şu an o zaman dev saldırısı yapalım. Şifacı saldırısı yapalım. Şifacı basalım. üç tane. Duvar yıkıcı basalım. Dev basalım.
Evet arkadaşlar, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.